Hadi. Hadi.
Bir şey diyeceğim.
Kanka sen dene, en son seni çekeriz.
Son gaz alman lazım.
Görelim.
Dur Efe bir yol göstersin, boyu kadar lazım diye.
Yavaş yavaş.
Hiç problem yok. Kendi girdi ya, senede bir kere giriyor onda da.
Ya niye?
Konuştukça konuşuyor.
Niye konuşuyorsun ki?
Konuştukça konuşuyor.
Ben girerim kardeşim.
Senede bir...
Herkese merhabalar. Bugün Soğucak Yaylası'na gidiyoruz. Soğucak Yaylası'nda off-road şenlikleri varmış. Orada jipler için bir parkur yapılmış ve bu parkurda çamurda eğlenceler olacakmış. Bizi de davet ettiler. Biz de oraya doğru geçeceğiz şimdi. Efe yeni lastikleriyle.
30 hava basmışlar.
Kaç? 30 mu? <laughs> Düşür düşür. Havaları biz genelde 10 kullanıyoruz.
Cırcır.
Lokma seti var arabada.
İshak abinin motor bozuldu.
<laughs>
Geçen rotil bu sefer yağ kaçırıyor.
Geçen sefer teker koptu. <laughs> Önceki sefer kayış koptu.
Oğlum gevşetemiyorum lan.
Ya biz hep bu Polaris'leri beklemek zorunda mıyız be kardeşim? Yeter ya.
Adam İstanbul'dan geldi.
Efe kameraları görünce Polaris oynamaya başladı. İshak abi sana kılıç çekiliyor burada İshak abi. Kimden aldın bu?
Dur getiriyor getiriyor.
Pazar günü tamir yapmayalım ya. Biz tamirciyiz de. Pazar günü tatildeyiz kardeşim. Bu durumu mu değerlendiriyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Geliyoruz daha hiçbir yere çıkmadık ha.
Daha şu an çıkış aşamasındayız. Daha çıkış yapmadık.
Motoru çalıştırmadık daha ya.
40 torkta.
Ya bir şey yok.
Yağ kaçağı var.
Filtreyi sıkmayı biraz unutmuş.
Oha.
Biraz gevşek bırakmış.
Bayağı kaçırmış lan.
Ya bunda Polaris'lik bir durum yok arkadaşlar ya.
Yağ kalmadı motorda.
Usta hatası.
Ya onda yok, bunda yok. Neyde var ya?
Lakin İshak abi bayağıdır ustalık yapıyor ama halen hata yapıyor. Normalde biz sanayide böyle çırakları dövüyoruz abi.
Abim bak, siz motoru kibar kullandığınız için gevşemiyor bir şey.
Bak bak.
Kibar?
Şimdi bak olay şöyle gerçekleşti.
Kime diyorsun kibar Bak bakayım burada kibar erkek var mı?
Şimdi olay şöyle gerçekleşti. Biz şimdi laf çakıyoruz ya. Böyle şimdi üzgün üzgün bakıyor, kamera açık gördü ya. Abim siz motoru hard kullanmıyorsunuz ki. Abim. Abi. Şimdi kamera kapanınca arkadaşlar ne olur böyle atın. Hadi gerçekleri oyna, gerçekleri.
Gevşettin mi kanka?
Fark ettiyseniz İshak abi takımlarıyla geziyor.
Polaris oğlum bu.
<laughs> Hiç kimse de böyle
İzel Taş serisi.
Ya filtresi orada olmayacak, nerede olacak?
Harbiden abi bunlar hepsi senin mi?
Yok bu Melih abi.
Keneminki nerede?
He.
Benim dükkanda bu kadar takım yok lan. Bu ne?
Ada şanzımanında bu kadar takım yok ha.
Millet gidiyor bak. Offroad camiası gidiyor bak, yetişmemiz lazım bak, gelenlere bak. Şu anda kafile bekliyor.
Daha başlamamış ya.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz abi?
İyi.
Osman abi ne yapıyorsun? İyi, siz nasılsın? İyidir abi.
Beyler.
Ömer. Tamam geçelim. Bence o tarafa gidelim, karşıya.
Yere patlatabilirsin ya yukarılara. Yunus abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Öyle abi, takılıyoruz işte.
Bayağı güzel bir parkur yapmışlar ama çamur parkuru. Bakalım eğer izin olursa biz de offroad yarışlarından sonra belki parkura gireriz.
Gidelim. Oturacağımız yere bakalım. Nereye otururuz diye.
Oğlum nerede bizim çocuklar, nerede?
Bakalım abi de.
Mehmet dalsın arada. Görevler koysun.
Adamlar gazlayamıyor abi. İshak abi olacak burada şimdi.
Yunus orada bir şey yok. Burayı çek. Orada bir şey yok. Şimdi bir konuya değineceğim buradan. Aşağıda arkadaşlar bir yağ filtrem gevşemiş diye nasıl sırtlan gibi saldırdı, farkında mısın?
<laughs> Evet.
Hepsi birden bak, hepsi birden.
Evet abi. Aha başta bunlar.
Motorun suçu yok, usta hatası.
Abi her çıktığımızda bak her çıktığımızda ya tekeri kopuyor ya yağ filtresi ya kayış kopuyor.
Bak yağ filtrem şey ya, bir dakika konuşma. Yağ filtrem gevşemiş diye bak Mehmet, Mesut kardeşim de sahip çıkmadı orada bana bak. Mesut da sessiz kaldı.
Ben ne dedim abi? Motorun suçu yok, usta hatası dedim.
Ne dedin? Yani arkadaşlar şunun farkında değiller.
Doğru mu abi?
Öyle yarım gazla vırt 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 giderek hiçbir yeri gevşetemezsin, anladın? Bizimkisi mecburen böyle bir yerler gevşiyor.
Sen yağ filtresini sıkma.
Bu iş böyle.
Evet.
Offroad'u yaşıyor bu adam.
O yüzden böyle motor dayanmıyor abi.
Abimi kimseye yedirmem.
Dayanmıyor motor.
Bak. Bak kardeşim.
Kamera arkasını görmüyorsun.
Benim dikkatimi çeken ne biliyor musun?
Abin kendi kendini yiyor, farkında değil.
Benim dikkatimi çeken hepsinin birden.
O motor satılacak. O motor satılacak.
Hepsinin birden.
<laughs> Abi herkes sana oynuyor bugün.
Tamam mı? O motoru satacağız.
Hep dikkat çekilecek konu.
Bir de İshak abi aşağıda görünce bütün lastik de geçer.
Zirve kolay değildir. Yunus, zirve kolay değildir. Zirvede tutunmak da kolay değil.
O yüzden böyle oluyor değil mi?
Öyle. Hep.
Bir araba devrildi. Düzeltiyorlar şu an. Evet, düzeldi. Evet. Ekip bugün çamur için geldi. Çamura hazırlık yaptı. Bu yüzden Soğucak Yaylası'nda çamur arayışına girdik. Şimdi herkes hazırlık yapacak. Gireceğim mi kanka? Gireceğim mi?
Bir şey yok ki burada.
Aynen.
Islanmaya değmez.
Buraya girmeyeceğiz.
Girmeyeceğim ben ya.
İleride gireceğiz. Giyin giyin.
He?
İleride gireceğiz.
Gireyim mi? Evet. Yağmurlukları, tulumlarımızı giydik.
Hadi sen de al.
Sen de al kanka. <laughs> Suya girdiğimi görünce ıslatmak için hemen daldı. <laughs>
Aynısını ona yapman lazım.
Yapacağım. Oğlum ben girecektim. Niye beni böyle şey yaptın?
Hadi hadi.
Hadi yürü hadi.
Islattım hadi.
Hadi yürü. <laughs> Hadi Efe. Şu ileride de çamura gireceğiz.
Tamam, ileridekine gireceğim.
Tamam, burada başla sen de. Hadi. Şunu silsene önünü.
Abi. Fotoğraf çekilelim.
Tabii kardeşim.
Ne intikamını alıyor bu?
Şimdi Enes grupta yazdı ki yarın Mehmet akis kıracak ve onu her yerde ben çekeceğim dedi. O lafa istinaden Mehmet gerekeni yaptı.
Enes de sürünüyor burada gördüğümüz gibi. Ama yine de Enes'imi incitmek istemiyorum.
Enes kaldı galiba. Şimdi herkes Enes'ten intikam alıyor şu an. Şimdi Mehmet geliyor. Enes'ten intikam alırcasına geliyor. <laughs> Eyvah eyvah.
Hadi ne diyordu bu grupta? Mehmet'i çekeceğim diyordu değil mi?
Ya neler dedi neler bana. Ne gidecek ben oğlum ağla ağla. Enes. Ağla.
<laughs>
Sen niye çamurlanmadın? Gir suya.
Oğlum girdim ya.
Gir.
Deminden beri giriyorum ya.
Böyle çekilirse ne olur?
<laughs> Şu an çok yakışıklı değilim ama.
Hadi diğer tarafa gidelim.
Hale bak ya, hale bak ya, rezalet.
Ne? Sen niye çamurlanmadın? Gir suya. Gir gir suya.
Uzun zamandır böyle bir çamur görmemiştik. <laughs> Oğlum buranın boyu belli değil lan.
Efe gireceğim dedi. Söz konuştu al.
Tamam. Efe.
Hadi. Söz konuştu. Söz konuştu.
Oraya girmedin, öteki yere gireceğim dedin. Bak bana dedi ki demin kanka.
Ya ki suyu pisletmeden ben bir yıkansam ya.
Kanka bana dedi ki kamerada burası çamur mu? Ben öteye girerim dedi.
Boyum kadar yere getir beni.
Aynı öyle dedin. Burası çamur mu dedin.
İlla beni kirleteceksiniz ya.
Hadi.
Bir şey diyeceğim.
Kanka sen dene, en son seni çekeriz.
Hı.
<laughs>
Son gaz alman lazım.
Görelim.
Dur Efe bir yol göstersin. Boyu kadar lazım diye.
Yavaş yavaş gir bakalım, batıyor mu?
Hadi.
Memo.
Yunus, kendi girmese hiç problem yok. Kendi girdi ya, senede bir kere giriyor onda da.
Ya niye?
Konuştukça konuşuyor.
Yok niye konuşuyorsun ki şu an?
Konuştukça konuşuyor.
Ben girerim kardeşim.
Lan senede bir kere giriyorsun.
Sen bunu bence
Hadi.
Ben her seferinde giriyorum.
sat, bir tane ticari taksi al.
Ben her seferinde giriyorum.
Mehmet yok ya boş ver, çek çek. Boş ver. Birileri konuşur, birileri yapar.
Buraya mı oraya mı?
Buraya karşıdan gireceğim, karşıdan.
Hadi dal hadi. Dal.
Oğlum ne? Ölçmem lazım. Yunus, karşıdan ölçebilirim.
Tamam yavaş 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 gir.
Yavaş yavaş girersem kalırım.
O zaman bas. Hadi.
Şey yokmuş ya. Efe. Efe nerede lan?
Dört çeker abi.
Hadi sıradaki. Hadi. Oğlum ben 2'de mi geçtim orayı? He?
Orayı ikile mi bitirdin?
He, görmedim, şimdi aldım da orada.
Vallahi bravo.
Evet. Mehmet'le ben başlangıcı yaptık. Sıradan Efe gelecek şimdi.
Adam iki çeker geçti be. Sen miydin?
He.
Adam iki çeker geçti Mehmet. İki çeker geçti adam.
2 2. Geçtim.
Hadi. Çeker geçtin ya.
Senden. Şimdi şurada 4'ü aldım ya.
Evet, orada dördü al. Bas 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 bas.
Haydi Efe. Haydi Efe. <laughs> Efe önünü göremiyor. Evet, Efe orada kaldı. Helal be. Helal. Evet. Mehmet geliyor şimdi. Mesut'la Efe kaldı orada. <laughs> Mehmet ikisini de su banyosuna soktu. Efe ile Mesut sağ tarafta. <laughs> Haydi. Evet. Oğlum. Yine dörtte geldi. Evet, direkt geçti.
Nereye?
Adam dedi ki gösteriyi bıraktılar, herkes buraya geldi.
<laughs> Değil mi?
Kesin dedi şu gösteriyi.
<laughs>
Temiz suya gidelim.
Gösteri riske girdiği için, insanların ilgisi bize çekildiği için çamurdan kovulduk. <laughs> Oğlum harbiden bana bak. Herkes oraya toplandı biliyor musun?
Oğlum başkan geldi, görmedin mi?
Değil mi?
Gösterinin içine ettiniz dedi, herkes buraya geldi dedi. Bırakın dedi şu işi.
<laughs>
Kanka.
Bir şey yok. Bir şey yok ki.
Hadi devam et.
<laughs> Hadi hadi yürü, şov yapma hadi.
Yapma. Gel yapma.
Şov yapma, yürü.
Ya hadi oğlum ya.
Ya yürü, şov yapma.
Oğlum.
Hikaye film yapıyor ya. Film yapıyor ya.
Hala kameralar oynuyor.
Yine şovunu yaptı. Buraya çıkacakmış. Gözde belli olmuyor belki ama yani kamerada belli olmuyor olabilir. Düz duvar. Evet, soğucak turumuz, çamur turumuz bitti. Dönüşe geçiyoruz artık. Bizi izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Bizim dükkana uğra, arabanın anahtarları sen de alayım buraya.
Benle gelmiyor mu? Binerek mi gideceksiniz siz? Gelmiyor mu benle?
Gerek gidiyoruz.
Niye?
Öyle dediler.
Abi nereye gidiyor bunlar?
Binerek gideceklermiş.
Ya eşyalarım var benim.
Ben geliyorum. Dükkana geliyorum ben. Turun sonuna geldik artık. İshak abi, ne düşünüyorsun bugünkü turla ilgili?
Her zamanki gibi çok eğlenceliydi. <laughs> Ya Mehmet'i gördün değil mi? Taktı lastikleri, hiçbir şey yok.
Evet. Hareket yok.
Şu kadar çamur. Orada bir böyle bir böyle bir böyle.
<laughs>